var, Yeşilova'da var, 3 tane alan. Isparta'nın Çandır Köyü'nde var, Korkuteli'nin Kozağacı Köyü'nde var, Elmalı'nın Yörenler Köyü'nde var, Seydikemer'in Arsa Köyü'nde tören mağarası olarak gerçekleştirdikleri kaya resim alanları mevcut. Gelelim bu kaya resim alanlarına. İlki Yazılı Kaya, Kayabaş. İki nehrin birleştiği bir noktada sabit olan ve yönü doğuya bakan bir kayaya Oğuz grupları yaşadıkları olayları, inandıkları dini nakşederek kayaya yapmışlar. Burada örneğin görüyorsunuz eli bayrak tutan atlı asker var. Bu oldukça önemli. Neden? Bu eli bayrak tutan atlı asker bölgenin hakimiyetini sağladığını gösteriyor. Yani ben bu bölgeyi ele geçirdim diyor. Bunun örnekleri Orta Asya'da Göktürkler döneminde, Hunlar döneminde mevcuttur. Aynı zamanda çeşitli damgaları da nakşetmişlerdir. Yukarıda görmüş olduğunuz damga Göktürk döneminde de kullanılan kağanlık sembollerinden birisi. Daha sonra sarıl damgası haline dönüşmüştür. Altına bir geyik çizmişler. Geyiğin kutsallığını ifade etmek istemişlerdir. Bu şurada görmüş olduğunuz AR şeklinde bir işaret söz konusu sol tarafta. Bu işaret esasen Bayındır boyunun damgasıdır. Divan-ı Lugat-ı Türk'te yer alan damgasının aynısıdır. Yani gelen gruplar içerisinde Bayındır boyuna mensup insanlar da söz konusudur. Yanında şaha kalkmış bir dağ keçisini nakşetmişler, onu çizmişler. Neden? Muhtemelen dağa duydukları saygıyı ifade etmek istemişlerdir bu dağ keçisi çizimiyle. Ve gelelim diğer çizime. Kurt çizimi. Biliyorsunuz kurt Türk kültüründe önemli bir motiftir. Özgürlüğü sembol eder, bağımsızlığı sembol eder. Buraya bir tane de kurt çizmişler. Sahip oldukları kültürü ifade etmek istemişlerdir. Bir diğer kaya resim alanı. Korkuteli'nin Kozağacı köyündeki Çağmanönü mevki. Dediğim gibi taşlar hep doğuya bakıyor. Daha önceden bir <clears throat> muhtemelen Roma yazıtı olan kayayı doğuya baktığını fark etmişler. Hakim bir noktada. Kendileri kayayı kıraraktan çizimlerini yapmışlardır. Panoda yaptıkları savaşı, bir mücadeleyi anlatmışlardır. Daha yakından görüyorsunuz. Ata binmiş süvariler, ok atan insanlar çizmişler.
Şurada önemli bir ayrıntı var. Şuradaki elinde bayrak tutan insan çizimi Altay üslubudur. Yani bunun benzer örnekleri sadece Türkistan coğrafyasında Altaylar'da ve Moğolistan'da vardı. Bu da gelen kişilerin nereden geldikleri konusunda bize önemli bir ayrıntı sunuyor. İş sadece kaya resimleriyle bitmiyor. Sonuçta bu insanlar bölgede yaşamışlar ve her canlı gibi ölmüşlerdir. Mezarlar yapmışlardır. Görmüş olduğunuz yığın esasen bir kurgan. Müslüman mezarı değil. Gök Tanrı dinine inanan insanların yapmış olduğu mezarlar. Daha yakından bir çekimi. Bu bölgede Çağman önünde yaklaşık 200-300 tane kurgan söz konusu. Bu kurganlar kazılsa esasen Türk tarihi için önemli bilgiler elde edileceğini düşünüyorum. Bir diğer kaya resim alanı Yeşilova, Alanköy. Eski bir Roma kaya mezarının üzerine çeşitli çizimler yapmışlar. Bu çizimleri yapmasının bir diğer sebebi de Romalılar döneminde çizilmiş olan kabartma şeklinde yapılmış olan dağ keçisi sembolü. Muhtemelen bu dağ keçisini görünce kutsal alan olduğunu düşünmüşler ve kendileri de çizimlerini yapmışlardır. Çeşitli keçi ve dağ keçisi figürleri söz konusu. Bir diğer Yeşilova'daki alan Başkuyu. Kendileri gene kayayı kırmışlar, doğuya bakan yüzü kayanın önünden bir dere geçiyor. Kayayı kırmışlar ve bir miktar çizim yapmışlar. Çizimlere baktığımızda gene önemli bir ayrıntı daha çıkıyor. Çift başlı keçi çizimi. Çift başlı keçi Türk dünyasında sadece Moğolistan bölgesinde mevcut. Çizimler tamamen Moğolistan'da var ama Yeşilova'da da söz konusu. Yanındaki N çizimi ise esasen İğdir boyunun damgası. Bir diğer resim alanı Yeşilova Sazak Köyü. Gene aynı şekilde dağ keçisi, geyik çizimleri yapmışlar. Mücadele halinde iki tane keçiyi de nakşetmişlerdir. Neden çizdiler? Bir de kısaca bunu değineyim. Çizmelerinin sebebi esasen geldikleri coğrafyanın kültürü. Bu insanlar doğrudan Orta Asya'nın çeşitli bölgelerinden gelmişler. Daha çok kuzeyinden. Ayrıca inançları söz konusu. Nedir bu inançlar? Kök Tengri dinine inandıklarını görüyoruz. Çünkü mevcut kurganlar var ve bu kurganlardan bir tanesinde çok şükür kazıyı gerçekleştirdik. Güzel sonuçlar elde ettik. Yaşadıkları coğrafyada kurdukları hakimiyetlerini, yaşadıklarını, olaylarını anlatma isteğinde bulundukları için bu kayalara resimleri yapmışlar ve sahip oldukları bir gelenek daha var. O da kaya resmi yapma geleneği. Bugün bile biz hala ne yaparız misal? Okullarda sıraya adımızı yazarız. Bu bizde esasen genetik bir hastalık gibi bir şey. Bizde böyle bir gelenek söz konusu. Peki kimler çizdi?
Mevcut kaya resimlerindeki damgalara baktığımızda Bayındır, Sarur, İğdir boyları başta olmak üzere çeşitli Oğuz boylarını görmekteyiz. Bahsettiğim kurgan kazımız Sayın Hocam Mustafa Gökçe başkanlığında gerçekleştirmiştik. Kurgandan güzel sonuçlar elde ettik. Şu ufacık alandan bir antik kentten daha fazla, bir antik kentte çıkan ok ucundan daha fazla ok ucunu bulduk. Toplam 27 tane. Ok uçları 1200'lü yılların özelliklerini taşımakta. Neden ok ucu koymuşlar? Ölüye saygı duyduklarından dolayı ona nişane olarak silahlarından birer parça, yani oklarından birer parça vermişler. Ayrıca iki tane çömlek, bir tane de testi tarzında seramik parçası bulduk. Çömleklerin birisinde kemikler bulduk. Kemik önemliydi. Şanslı olduğumuz nokta buydu. Türklerde iki çeşit ölüyü gömme adeti var. Gök Tanrı dinine inanan Türklerde iki çeşit ölüyü gömme adeti var. Birincisi normal bedeniyle gömerler. İkincisi ölüyü yakarlar, kalan kemik parçalarını bir kabın içine koyarlar, öyle defnederler. Ve gelen Oğuz grupları ölüyü yakarak gömmüşler. Bu kemiklerden aldığımız numuneyi TÜBİTAK'a gönderdik ve %99.7 ihtimalle 1218-1285 yılları arasında kişinin öldüğü ortaya çıktı. Yörede büyük bir esasen Selçuklu döneminin izleri söz konusu, gelen Oğuz gruplarının izleri söz konusu. Daha detaylı, daha derin incelemeler yapılması gerekiyor. Kurgan kazılarının yapılması gerekiyor. Bunları da zamanla inşallah yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Öğrenebildik mi?